Görüyorum. Bu ülke mutlaka sanayiden çok bundan sonra bu yöne yönelmek zorunda diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizler katılır mısınız? Tabii bunu yaparken de mutlaka devletin katkısının olması gerekir. Hayvancılık.
Belirleme zamanı bu. Ben 10 yıl oldu emekli olalı. Şirketlerden emekli oldum. Burada birçok arkadaşım da benim gibi şirketlerde şoförlük, operatörlük yapan insanlar. Günlerde sizin şirketlerin servislerinden birkaç tane çevirip veyahut da şirketlerde çalışan insanlardan çevirip de bir istişare toplantısı yapsanız, sıkıntılarını, dertlerini şey yapsak.
Şimdi biraz önce de dediğim gibi Allah nasip eder de hani bir sıralama yapılacak biliyorsunuz. Ayın 25 ile 26 cumartesi ve pazarda pazar günleri delegeler oy kullanarak elektronik anlamda bir yoklama yapılacak. Temayül yoklaması denilen. Bu temayül yoklamasından sonra da